Sonra getirecekleri bu çiçeklerin öğrenciler okul bahçesine ekecekti. Bu açıklamayı duyan çocuklar çok mutlu oldular. Yaşasın, en güzel çiçek benimkisi olacak. Tam o sırada Melodi sesini hiç çıkartmadan etrafına olup bitenleri izliyordu. Kaktüse bakamıyordu bile. Onun sırtını dönmüştü. Son derse kadar onu düşünmemeye çalıştı. Zil çalınca kaktüsü iğnelerinin batması diye hızlıca defterini kopardı ve bir kağıda sardı. Servise binip en arkadaki koltuğa oturdu. Kaktüsü de koltuğun hemen altına doğru itti. Eve gidene kadar camdan dışarı izledi. Ağaçlar çok güzeldi, çiçekler de öyle. Melodi'nin bahar çiçeği. Servisten inmeye hazırlanırken kaktüsü dikkatle eline almaya çalıştı. Tam o sırada bir diken eline battı. Canı acıdığı için mutluluğu daha da arttı ve eve doğru koştu. Kapıyı açan annesinin yüzüne bile bakmadan odasına çıktı. Dünyadaki bütün çocukların ondan daha şanslı olduğunu düşünüyordu Melodi. Mor saksının çiçeği ne çok istemişti. Hiç değilse bahar çiçeklerinin biri onun olmalıydı. Ama ona kala kala bu dikenli kaktüs kalmıştı işte. Kağıda sarılı kaktüsü masanın üzerine özensizce bırakıp hemen mutfağa annesinin yanına indi. Sabah evden gülerek çıkan Melodi'den eser yoktu. Annesinin sorduğu bu sorulara cevap vermiyor, gözlerini pencereden ayırmıyordu. Annesi ne olduğunu çok merak etse de Melodi'nin üzerine gitmek istemedi. Biraz daha zaman verdi. Nasıl olsa anlatmak isteyecekti. Birkaç saat hiç konuşmadan masada oturdular. Sonra annesi durumu anlatmak için kızını bir yöneltmeyi düşündü. Bugün okulda kötü bir şey mi yaşadın Melodi dedi. Sesinde bir tedirginlik vardı ama cevabının onu gülümsetebileceği hiç tahmin etmemişti. Öğretmen bütün çocuklara bahar çiçeği dağıtırken bana koca dikenli olan bir kaktüs kaldı anne. Bir kaktüs. Üstelik dikenlerinden biri elime battı. Bu cümleler ağzından dökülürken dudaklarını titretip hissediyordu Melodi. Bir yandan da gözlerini ovalayarak gözyaşlarının birinin daha düşmesine engel olmak istiyordu. Annesinin aldığı cevapla biraz rahatlamıştı. Melodi'ye sarılmak istedi. Melodi'ye sarıldığında ise Melodi'nin gözyaşları biri çoktan üzerindeki kıyafeti damlamış. Annesi ıslak noktayı gördükten sonra Melodi yüzünün ellerini arasına olarak konuştu. Melodi, tüm bitkilerin bahar İlk gününü umutla karşılar. Ağaçlar, çiçekler, yapraklar, hatta kaktüsler, evet kaktüsler. Onlar da bugünü senin gibi uzun süredir bekliyordu. Umut tüm canlıların ortak ülkesidir. Annesinin sözünü bitirmesini beklemedikten sonra odasına çıkan Melodi, o gün kaktüsle ilgili başka bir cümle daha duymak istemiyordu. Tüm gün odasına çıkmadı. Hatta masasının üzerine ne bıraktığını, kaktüsün etrafına sardığı kağıdı bile çıkarmadı. Öylece bıraktı. Akşam yemeğine otururlarken masadaki aile büyüklerinin sözlerine kulak asmadan yemeğini yedi. Uyuma vakti geldiğinde ise bundan sonraki günlerinde bugünkü gibi mutsuz geçeceğini düşünerek uyudu. Sabah uyandığında masadan bulunan kaktüsü karşılattığında babasına sarıldı. Kahvaltısını ettikten sonra servise bindi. Birkaç gün boyunca günlerden hep birini tekrar etti. Arkadaşlarına çiçeklerine nasıl özenle baktıklarını anlatıyor. Melodi ise susuyor ve arkadaşlarının kaktüs hakkında soruları cevapsız bırakıyordu. Bir gün okuldan eve döndüğünde babası onu kapıya karşıladı. Babası karşısında gören Melodi babasına sarılmak istedi. Ama babasının uzayan sakallarını yüzüne baktı. Canı acıyan Melodi irkildi ve babasına korkuyla "Odamdaki kaktüs gibisin baba, dikenlerim var" dedi. Daha önce sakallı olsaydı babasının defalarca sarıldığını hatırladı ama ağzından çıkan sözlere engel olmamıştı. Babası hiç beklemediği bu sözleri karşısında üzülerek "Odandaki kaktüs mü? Hani şu kağıdı sardığın ve masanın üzerindeki bıraktığın kaktüs mü? O kaktüse benzediğin için mi de sevmeyecek misin?" diye sordu. Melodi bu soru karşısında ne diyeceğini bilemedi ve konuyu geçiştirmeye çalıştı ama bu soru kalbine dokunmuştu. Babası odasının bulunan ve görmek istediği kaktüse benzettiği için üzüldü. "Öyle demek istemedim baba, yanlış anladım. Benim çok uykum var. Odama çıkmak istiyorum" diyerek merdivenlere yöneldi. Babasının sorduğu soruyu aklından çıkarmadı.
Melodi odasına çıkıp hemen yatağına uzandı. Bir süre tavana baktı. Sonra gözlerini tam karşısındaki bulunan masanın üzerindeki kaktüse çevirdi. Kaktüs bir haftadır oradaydı. Onunla ne yapmak istediğini düşündü. Sonra yatağından fırlayıp dikkatle eline aldı. Ailesinin şaşkın bakışlarını aldırmayan kapıdan çıkıp evlerinin hemen arasındaki bahçeye doğru ilerledi. Sonra çok bile dayandım. Kaktüsün etrafını sardığı kağıdı çıkarttı. Toprağı eliyle eşeleyip kaktüsü oraya rastgele yerleştirdi. Saksısından çıkarmaya bile gerek duymadı. Öylece elinden bıraktı. Sonra arkasına bile bakmadan koştu. Doğru olanı yaptığına inanıyordu. Öğretmenin verdiği ödev aklına hiç gelmedi. Hiçbir şey olmamış gibi odasına çıktı. Gün boyunca kitabını okudu, hayal kurdu. Öğretmeninin ona sınıfın en güzel çiçeğini verdiğini düşünüp durdu. Bu hayaller annesinin yemeğe hazır olduğunu söylemek için Melodi'nin odasına çıkana kadar sürdü. Melodi annesini karşısında görünce şaşırdı. Annesi gözlerini masasının üzerinde gezdirmeye başladı. Hafiften utandı da annesi kesin bir şey soracaktı. Melodi biraz daha da sonra gelecek soruya hazır yapmaya çalıştı. Kaktüsün bu odada çürüdüğünü, güneş görebilmesi bir bahçeye özel diktiğini söyleyecekti. Annesi buna inanacağını düşündü. Ama bir yandan da annesine yalan söylemek istemiyordu. Annesi Melodi'yi kaktüsün nerede götürdüğünü sordu. Melodi bir soruyu daha mutlu olabileceğini bir yere diyerek cevapladı. Benden çok uzakta, çok mutlu olabileceği bir yere. Onu arka bahçeye götürdüğü ve terk ettiğini söylemedi. Annesi Melodi'nin durumuna çok üzülmüştü. Ama o an bir şey söylemek istemedi. Babası da büyük annesiyle konuşup Melodi'ye aslında kaktüslerin çok özel bir bitki olduklarını anlatmayı planlıyordu. Kaktüsten korkması da ya da ondan çekinmesi için bir nedeni yoktu. Bunu Melodi'ye onun anlayabileceği şekilde anlatmadılar. Akşam yemeğinde hepsi Melodi ile tek tek konuşmaya başladı. Kafasındaki düşünceyi değiştirmek için bir sürü örnek sıraladılar. Melodi için tüm bu konuşma